Demek çeyiz takımını ilk defa bizim için açacak.
Evet.
Yok, öncesinde kayınvalidem ve aileme <laughs> iftar verdim.
Öncesinde bize iftar verdi evinde, kendi evinde. Hani ne kadar da yarım olsa da kendi evinde bize iftar verdi.
Artık Ramazan ayının sonlarına doğru geliyoruz. Nasıl geçiyor Ramazan?
Çok güzel, evimizdeyiz.
Güzel.
Hani böyle teravihler, mukabeleler yok, evimizde yaşıyoruz ama gene de güzel. Biraz hüzünlü ama bu sene.
Eski bir Beykozlu olarak eski iftarlar senin zamanında nasıldı?
Aslında bizim mahallede çok değişmedi mikser ya. Aynı böyle birbirine yardımseverlik.
Eski komşuluklar devam ediyor mu?
Yani çok eskisi kadar olmasa da gene mesela bir derdin olduğunda mesela çat kapı girebiliyorsun diyeyim size.
Anneciğim, hazırladığınız iftarlıkları gösterir misin? Çok güzel görünüyor bunlar.
Bunları oğlum hazırladı. Size de hazırladım mikser.
Çok teşekkür ederim.
Beykoz'umuzun köyü, Örümce köyünün kazaya.
Kaz ayağı böreği.
Kazaya böreği.
Neler var içinde?
Kazaya var. Maydanoza benzeyen bir ot ve soğan.
Bildiğimiz kazın ayağı mı var?
Hayır. Maydanoz gibi.
Kaz ayağı otu var.
Evet, kazaya, ot ve soğan.
Çok teşekkür ederim. Bu arada gelinimiz sütlaçları güveç kaplarına almaya başladı. Üstüne ne koyacaksın?
Bunun üstüne fıstık tozu ve fındık tozu olarak koyacağım, servis edeceğim.
Yardım edebilir miyim koymaya? Eli
Anneciğim yapıyor işte.
Benim kızım yapar zaten.
Yapar tabii anneciğim, yapar. Sen gelinini ne zannettin?
Benim kızım yapar, kankim yapar.
Güveç kaplarına alınan sütlaçlar su dolu fırın tepsisine yerleştiriliyor.
Çok yaparım kendim. Fırına ben vermem. Yaparım, camlarıma doldururum, buzdolabına koyarım, alırlar, yerler oradan. Fırına vermem, yakmam yüzünü.
Basit ya. Hem basit hem onu kıvamında tutturacaksın, koyu olmayacak. Güzel, hani lezzetli olacak. Biraz şeyli olacak. Hani kıvamını tutturması lazım onun. Akışlı olacak. Pirinci çok olmayacak.
Şimdi krebimize geçtik mikser. Krebimizi yapalım, soğusun, hamur olmasın, dinlensin. Tavuğunu yapsın.
Tavuğu hazırladınız mı?
Onu alazlayacak böyle soğanla şeyle. Önce krebini bir yapsın. Krebini yaparken onu da koyar.
Krep hamuru için önce mikserle yumurta çırpılıyor. Ardından 2 su bardağı süt, yarım çay bardağı sıvı yağ ekleniyor. Tuzu da ayarlandıktan sonra mikserle çırpılıyor. Krep hamurunu istediği kıvama getirmek için unla çırpmaya devam ediyor. Kaç tane krep yapacaksın?
6 tane krep yapacağız.
6 tane.
Dün akşam yaptı bize. Yedik, güzel olmuştu.
Caner yemeklerini beğeniyor mu?
<laughs> Caner genel olarak yemek olduktan sonra hepsini beğenir.
Yani daha yeni yeni yaptığı için bu. Yani daha yeni yeni alışmaya çalışıyor.
Yemeklerini eleştirir mi?
Yapar.
Yapar. Onu hiç kaçırmaz.
Evet.
Tavayı yağlayan gelinimiz kreplerini pişirmeye başlıyor.
Tamam, tavuğunu da ama nereye, şu tarafa koyalım. Bu şeye koyalım.
Hı hı. Bu pişene kadar bunun altını birazcık kısabilir miyiz?
İstersen kısık tarafını al.
Ben demin tam kısmıştım ama.
Ha, tamam o zaman. Bunları hemen yıkayıp tavaya koyalım.
Hemen şuna koy.
Tavukla beraber içine neler girecek?
Bunun içerisine kırmızı biber, yeşil biber, soğanı soteleyip sos yapacağız o şekilde.
Ara sıcağına devam eden yarışmacımız kuşbaşı doğranmış tavuk etlerini yıkamaya başlıyor.
Aa, bunlar çok büyük kızım.
Evet biraz büyük ama küçültmeye vaktim yok gerçekten. Yetişmeyecek yoksa.
Kalan süreniz 1 saat 7 dakika.
Anne krebe bakar mısın?
Eyvah! Yandı mı yoksa?
Yok yok, yanmadı.
Büşra tavuk etlerini sotelemeye başlarken bir yanda da kreplerini pişiriyor. Eyvah! Yırtıldı.
Beni acele ettirdiniz.
Elin ayağın birbirine dolaştı. İstersen yeniden yap.
Yok yok, bu olur, bir şey olmaz.
Neyse tamam.
Saracak, buna hiçbir şey olmaz.
Aynen.
Sotelenen tavuk etlerine yağ ekleyen yarışmacımız soğan soyup el rondosundan geçiriyor. Bütün malzemelerini evinden getirdin galiba.
Evet biraz öyle oldu.
Gelinin çeyizi buraya toplandı.
Çeyizinde eksiğin var mı?
Ya tabii ki eksik hiç bitmiyor.
Yani Caner'in çeyizini düzdük. Buna yer kalmadı diyelim.
Krep hamurları pişmeye devam ederken bir yandan da tavuklu harç için yeşil biber doğranıyor.
Çevirebilirsin kızım bunu.
Krep hamurunu şov yaparak çeviren yarışmacımız şimdi de tavuklu harcı için kırmızı biber doğruyor.
Anne sütlaçlar.
Eyvah! Yandı mı yoksa?
Hayır yanmadı.
Dur.
Bunu alabiliriz hemen.
Tamam.
Şöyle yapalım bezi.
Bezi ver bana. Sen git krebine bak.
Pişen fırın sütlaçlar fırından alınırken krep hamuru pişmeye devam ediyor.
Şunu çevirmem lazım.
Yapmasın. Heh, tamam, aferin, haklısın.
Sotelenen tavuk etlerine rondodan geçen soğanlarla birlikte yeşil ve kırmızı biber ekleniyor. Evet hanımlar, Ramazan pideniz de geldi.
Evet, sizin o zaman.
Şöyle kenara koyuyorum.
Evet.
Tavuklu harcın kara biberini de atan yarışmacımız son krep hamurunu pişirmeye başlıyor. O tavuklar çok büyük değil mi?
Evet çok büyük. Mikser.
Bunları kesmen lazımdı.
Dolmayı indirelim oradan.
Ama vaktim yok.
Yarışmacımız tavuklu harca salçasını ekledikten sonra son krep hamurunu çeviriyor.
<laughs> Krep bitti.
Heh.
6 oldu değil mi?
Kalan süreniz 50 dakika hanımlar. Krepler kaç tane oldu?
Aa, anne yok ya, az oldu.
7 olduysa biri senin mikser.
Anneciğim kontrol eder misin?
5 kızım zaten.
5 tane mi? 7 dedi Büşra.
Al bunu da yap, bir tane çıkmayacak.
Zaman kaybetmeye devam eden gelinimiz krep için tavaya tekrar hamur döküyor. Şimdi neye geçtin?
Ben şu an köftem için kıymayı çıkartıyorum.
Ana yemek avcı kebabının köfte harcı için soğan rendeleniyor.
Mikser kızartmayı bunda yapabilir miyiz? Kızartma tenceresi var mı?
Nasıl rahat ederseniz anneciğim. Gelinimiz nihayet krep hamurlarını tamamlıyor. Artık hızlanmanın zamanı geldi. Daha beşamel sos hazırlayacaksın.
Tamam, tamam kızım.
Büşra, yarışmaya neden katılmak istedin?
Efendim?
Kaynanasıyla güzel vakitler geçirmek için.
Efendim?
Kaynanasıyla güzel vakitler geçirmek, bir anı kalması için.
Anneciğim, yarışmaya katılmayı sen mi istedin?
Yapalım mı dedik? Eğlenmeye geldik mikser.
Ama gelinine bakar mısın? Neredeyse ağlayacak.
Yok, benim kızım öyle bir şey yapmaz.
Nasılsın Büşra, iyi misin?
Evet, iyiyim.
Zaman hızla daralıyor ve ortada hala bir şey yok.
Bir şekilde halledeceğim.
Ağlama lütfen.
Yok, ağlamıyorum.
Benim kızım öyle bir şey yapmaz.
Gelinine destek olur musun? Ağlıyor.
Ağlamıyorum.
Tuzunu falan koydun mu kızım? Tuzunu az.
Bunlar ne için Büşra?
Bu köfte için.
Köftenin içine neler koydun?
Galeta unu koydum.
Onun hepsini koyma sakın.
Tamam.
Pul biber, karabiber, soğan.
Soğanlıdır.
Yarışmacımız avcı kebabının köfte harcına baharatları da koyduktan sonra yoğurmaya başlıyor.
Önce patatesi mi atsaydık tavaya? Ben atabilir miyim?
Olmaz anneciğim, Büşra'nın yapması lazım.